Grafik düellosuyla devam ediyoruz bu kez Burcu Kıratlı ile birlikte. Evet Burcu, bugün ne yapıyoruz?
Faiz indirim olasılıklarına bakıyoruz. Bir kere küresel merkez bankalarının bu yol haritası diyeyim oldukça belirleyici olmaya devam ediyor. Goldman'dan bir hedef fiyat revizyonları var. Hem emtia tarafında hem endeksler tarafındaki bence bu haftanın dikkat çeken başlıklar arasında. Bir de halka arz, Reddit'in halka arzı biraz böyle ufak çaplı bir olay oldu diyebiliriz. Oldukça <laughs> talep topladı. Dolayısıyla bir de o tarafa bakalım istersen.
O halde bakalım grafik düellosunu başlatalım.
Başlasın.
Başlasın grafik düellosu diyoruz. İlk olarak ben başlıyorum. Şimdi elbette geçtiğimiz hafta önemli gündem maddesiyle karşı karşıyaydık. Merkez bankalarının faiz kararları İngiltere Merkez Bankası'ndan tutun da Japonya Merkez Bankası'na ve FOMC toplantıyı takip ettik. Oradan çıkan kararı takip ettik. Elbette bir değişiklik beklenmiyordu. Fakat en azından projeksiyonun net bir şekilde ortaya konmasına yönelik beklentiler biraz daha netleşmeye başlamıştı. Şimdi bu grafiğe bakacak olursak üst taraftaki Mayıs ayına ilişkin ve Nisan ayına ilişkin beklentiler yüzde kaçlık bir faiz indirimini fiyatlıyor para piyasalarında. Bunun yanı sıra Haziran ayına ilişkin beklentiler nasıl farklılaşıyor? Şimdi üst tarafta bakacak olursak maviyle gösterdiğimiz FOMC'yi takip ediyoruz. Mayıs ayına ilişkin kararda %16,8'lik aslında bir faiz indirim beklentisi var. Oldukça sığ ve düşük. Bunun yanı sıra İngiltere Merkez Bankası'nın Mayıs ayındaki indirim beklentisi görece yüksek 35,8 ile birlikte İngiltere Merkez Bankası'ndan bir faiz indirimi bekleniyor. Ama buna da bakacak olursak özellikle Mayıs ayına ilişkin aslında yine bir beklenti çoğunluklu olarak faiz indirimi yapmayacağı yönünde Mayıs'a ilişkin. Morla göstermiş olduğumuz ise ECB'nin Nisan kararı olacak. Nisan kararına bakacak olursak da 6,9'luk oranla birlikte bir faiz indirimi oldukça düşük. Yani şunu söyleyebiliriz. Mayıs ve Nisan'da hem İngiltere Merkez Bankası'ndan hem Fed'den hem de ECB'den herhangi bir faiz indirim beklenmiyor. Fakat aynı şeyi aslında Haziran için söyleyemiyoruz. Haziran ayına geldiğimiz noktada İngiltere Merkez Bankası'nda %48,7 ile birlikte bir faiz indirimi olabileceği yönünde. ECB tarafına bakıyoruz %86,6, yani %86'lık bir oranla faiz indirimi yapılması beklentisi var. Bunun yanı sıra bir de FOMC'ye bakıyoruz, onu da maviyle gösterdiğimiz %70 ile birlikte bir faiz indirimi bekleniyor. Evet, Nisan ve Mayıs aylarına ilişkin bir pas geçmesi yönünde beklenti varken para piyasalarında diğer tarafta aslında bakıyorsunuz piyasadaki fiyatlama an itibariyle Haziran ayına işaret ediyor. Elbette bu hafta oldukça kritik bir veriyi karşılayacağız.
Büyüme verisini karşılayacağız. İş gücü piyasasında kademeli bir soğuma geldi mi gelmedi mi? Tüm bu detaylar aslında merkez bankalarının kararlarını bir nebze olsun etkileyebilecek boyuta sahip. Fakat burada büyümede herhangi bir tahribat yaratıldıysa ki bunu da çok olsun istemiyorlar. Dolayısıyla bir faiz indirim kararlarının öne çekilebileceği ya da daha güçlü bir ekonomi devam etmesi halinde ve enflasyondaki canlılığın devam etmesi halinde ise belki Temmuz'a ötelenebileceği yönünde bir fiyatlama da olabilir. Ama ilk defa bu kadar yanaşmış bulunmaktayız faiz indirim takvimine diyelim. Çünkü biz 2023'ün son çeyreğinde de 2024'ün ilk çeyreğini işaret etmişken bu kez ötelenmişti. Çünkü enflasyondaki katılık elbette global merkez bankalarını öne çıkarmıştı.
Benim grafiğimde ise piyasalar var. Goldman'ın S&P senaryosunu değiştirdi. Daha doğrusu şöyle değiştirdi aslına bakarsak. Fiyat kazanç oranını 21.0'dan, şurada 21.10'lardan yaklaşık 23'lere revize etti. Ve şunu söylüyor, bu 23 FK oranında yaklaşık endeks değerinde tekabül ettiği yer 6000 seviyesidir diyor. Peki Goldman bu tahmini, bu değişikliği neden yapıyor? 21 FK'dan 23 hedef fiyata revizyon. Bu şundan kaynaklanıyor. Aslında yapay zeka vurgusunun hala devam ettiğini söyleyebiliriz. Yapay zeka evet fiyatlamaları şu anda güçlü şekilde devam ediyor ama hala balon bölgesinden uzak. Tam olarak tabiri bu. Yani bu çarpıcı değerlemelerin evet biraz fiyatlandığını fakat hala balon olmadığını, yani yapay zeka rallisinin gidecek yeri olduğuna işaret ediyor. Dolayısıyla bu değerlendirmeler kapsamında yapay zeka şirketlerinin hedef fiyatlarını yukarı yönlü revize ettiğinde S&P'nin hedef fiyatı FK'sı diyelim 23'e denk geliyor. 23 FK'da 6000 fiyat seviyesine denk geliyor. Yani %15 daha yukarı potansiyel olduğuna işaret ediyor. Ve bu özellikle FED politikasıyla tabii geçerli hale de gelecek. Onu da unutmamak lazım. Sen az önce söyledin. Faiz indirimleri ve ekonomik büyümenin de devam etmesi, bu yörüngesine devam etmesi piyasalar tarafından hala kusursuz olarak fiyatlandı ve öyle de olmaya devam edecek öngörüsünde bulunmuşlar. Gerçekten de aslında yılbaşından bu yana S&P endeksine baktığımız zaman hem büyüme dinamikleri çerçevesinde hem gelen rakamlar evet belki enflasyon ve istihdam anlamında hala sıcak verileri işaret etmiş olsa da faiz indirimin beklentisinin korunması, 3 indirimli olması beklentisinin korunması burada ana senaryo hala olmaya devam ediyor. Yapay zekayı çokça bununla birlikte konuşuyoruz ve hedef fiyatlarının hala aslında değerlemelerden uzak olması, hala yapay zekanın güçlü talebi, küreselde güçlü talebin devam ediyor olması bu revizyonları beraberinde getirdiğini söyleyebilirim ben Pelin.
Evet, şimdi tüm bu detayları konuşurken elbette bir de emtia tarafındaki fiyatlamalar da öne çıkıyor. Emtiaya yönelik beklentiler de bu kez Goldman'dan geldi. Goldman'da emtiaya yönelik beklentilerde yukarı yönlü hareketlerin yaşanabileceğine yönelik beklenti biraz daha öne çıkıyor. Şimdi Bloomberg yani dolar endeksi ve emtia dolar endeksine bakacak olursak burada aslında emtia endeksindeki yükseliş beklentisinin en önemli nedenlerinden bir tanesi az önce göstermiş olduğum grafik. Faiz indirimleri senaryoları. Faiz indirimleri yaşandığı takdirde hem tüketici talebindeki artışın öne çıkabileceği hem de endüstriyel taraftaki artışların, aktivitelerin artabileceğine yönelik beklentilerle birlikte 24 Mart tarihli yayımlamış olduğu raporunda borçlanma maliyetlerinin düşmesi bir tarafta, üretimin toparlanması ve jeopolitik risklerin devam etmesiyle 2024'te %15 oranında bir getiri sağlanabileceğine yönelik de beklentisini aktarmış bulunmakta. Kazançların evrensel olmayacağının altını çizerken yatırımcıların ise seçici olması gerektiğini söyleyen bir Goldman raporu olduğunu da söyleyelim. Şimdi fiyatlamalar içerisinde bir ayrışmanın yaşandığını, bir makasın yaşandığını görüyoruz. Ne zamandan itibaren? Özellikle 2024'ün başlangıcından itibaren elbette dolar endeksi ve bir diğer tarafta emtia tarafındaki zıt o makasın ayrıldığını net bir şekilde yılbaşından bu yana yaşadığımızı da söyleyebiliriz. Bakalım Burcu, neleri takip edeceğiz, nasıl olacak? Goldman'ın bu %15'lik getiri tahmini neye işaret edecek, yakından takip edeceğiz.
Benim grafiğimde şimdi halka arz piyasası var Amerika'da. 2013 yılından yaklaşık 2014 yılına kadar halka arzların nasıl seyrettiğini gösteriyor. Şimdi 2020'den başlayalım. Hadi ya da 2019'u referans alalım. 2019'a kadar yatay bir seyir olduğunu görüyoruz. 2020 yılı ile beraber halka arzlarda da bir coşku olduğunu takip etmiştik. Özellikle pandemi yılı ile beraber hafızalara kazınmıştı. Tabii burada bol para döneminden halka arzlar da yararlanmıştı aslına bakarsanız. Ve o coşku işte Bitcoin'den hisse senetlerine, halka arzlara kadar tüm küresel varlık fiyatlamalarına yayılmıştı. 2021 yılı ise halka arzların zirve yılı olmuştu. Yine bol para dönemi, düşük faiz ortamının meyvesini en çok halka arzlarda yaşamıştık 2021 yılında. Ve 2022 yılıyla beraber sıkılaşma yılı olarak başlamıştı. Hem 2022 hem 2023 yılları hem sıkılaşmanın başladığı 2023 yılı da zaten küresel faizlerin en yüksek seyrettiği dönem olarak karşımıza çıkmıştı. 2023 yılında aslında ciddi halka arz da olmadı, özellikle Amerika'da ARM Holdings'i hatırlayanlar olur. ARM'ın halka arzı başarılı geçmişti. O da yine yapay zeka ve yarı iletken sektöründe olduğu için daha ilgi çekmişti. Şimdi 2024 yılıyla beraber 2023'ün aslında Tamamını ilk çeyrekte gerçekleştirmiş gibi gözüküyor. Bu iştah geri dönüyor olarak tanımlayabiliriz bunu. Nerelerde geri dönüyor? İki tane önemli halka arz oldu. Biri Reddit. Reddit yaklaşık %48 yükseldi. Diğeri de Astera. Astera'da 36 dolardan 70 dolara kadar yükseliş gösterdi. Özellikle bu halka arz piyasasındaki hareketlilikteki iki tane öne çıkan hissenin ikisi de, bir tanesi Reddit, hani Meta ile bunu benzeştirecek olursak kullanıcı sayısında ve işte kullanıcıların taleplerindeki çok ciddi aslında bir topluluk da Reddit ve kendilerini çok önemsiyorlar ve böyle hisse fiyatının hem oluşmasında hem gündem yaratmakta da oldukça başarılılar. Dolayısıyla Reddit'in halka arzı çok ön plana çıkmıştı. İkincisi Astera. Astera'da geçtiğimiz hafta Nvidia'nın telekonferansı vardı. Orada da AI ve yine yapay zeka ve makine üretimini yaygınlaştıran ürünler geliştiriyor. Yani dönüyorum dolaşıyorum hep aynı şeyi anlatıyorum ama gene yapay zeka ve teknoloji çerçevesinde gerçekleşiyor bu ilgide, bu coşkuda. Dolayısıyla biz belli ki Pelin bu anlamda yapay zeka coşkusunu, o Goldman'ın da hareketinden hedefle çok konuşacağız gerçekten.
Sen yine geldin yapay zekaya park etmiş oldun aslında.
Evet, zekayı konuştum.
Yine dönüp dolaşıp aslında muhteşem yere de getirmiş oldun lafı.
Evet. Evet.
Bakın bol bol bizler konuşmaya devam edeceğiz efendim. Grafik düellosunu noktalıyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.